de teşekkür ederim. Sesim iyi geliyor mu? Bir, bir önceki yayında biraz problem yaşadık. Şu an tamam, çok iyi.
Yok, iyi şu an. Hı hı.
Ben kısaca bahsettim hangi ülkede olduğundan, kaçıncı sınıfta olduğundan ama biraz da senden dinleyelim. Türkiye'de hangi şehirdeydin, nasıl ulaştın, Kanada'ya nasıl gittin? Bunlardan biri bize ufak bahset bakalım.
Ee, ben şimdi Türkiye'de on ikinci sınıfım. Ee, şu an Kanada'ya geldim. British Columbia'dayım. Ee, Victoria eyaletindeyim. Adadayım yani.
Hı hı.
Ee, bir aileyle kalıyorum bildiğiniz gibi. Öyle.
Tamam. Ailenle aran nasıl?
Ee, şu an ailemle aram iyi. Ee, ben hani açıkçası şöyle söyleyeyim. Burası hiçbir zaman kendi aileniz gibi olmuyor tabii ki. Çok kültür farklılıkları var ama e, buraya gelip başka bir ailede kalmak, başka bir ülkede olmak çok bence eğlenceli ve çok değişik bir deneyim oluyor aslında. Çok fazla bilmediğiniz şey falan öğreniyorsunuz. Yani ben
Korkmalı mıyız?
şimdi ne açıdan olduğuna bağlı. E, mesela okul ya da yaşam açısından hiç değil. Daha kolay aslında yaşam burada bence.
Hı hı.
Em, okul zaten Türkiye'den gelen bir öğrenci için çok kolay. Çünkü dersler burada çok basit yani. Çok geriden geliyorlar.
Tamam.
Em, hocalar da çok yardımcı. Buradaki okul sistemi zaten em, Türkiye'deki kadar katı değil. Yani herkes bayağı anlayışlılar aslında.
Hı hı.
Bir Kanada olduğu için mi öyle mi bilmiyorum ama e, bir burada bir hoşgörü şeysi var, saygı var herkese. Yani kimse şey yapamıyorsun.
Evet. Bu arada e, mesaj kısmından sana sorular gelebilir. Arada bir oralara da bakmanı rica edeceğim senden. Cevaplandırmanı rica edeceğim. Tamam. Ben de sana soru cevap şeklinde devam edeyim.
Ya
Şu an orada var mı gözüne çarpan cevaplandırmak istediğim bir soru?
em, hangi eyalettesin demiş. E, British Columbia'dayım. Britanya Columbia'sındayım.
Evet.
Sonra yabancı bir arkadaşım bir şey yazmış. Onu geçelim.
Peki. Tamam. Peki sana bir soru. Derslerini nasıl seçtin?
<laughs> Derslerimi nasıl seçtim? E, şimdi ben e, Türkiye'ye geri döneceğim. O yüzden denklik alabilmem için
Ne zaman gideceksin Türkiye'ye?
yirmi yedi Ocak.
Evet. Yani sen bir dönemliğine gittin, değil mi?
Aynen. Ve ben aynı şehire, aynı eyalete onuncu sınıfta da gelmiştim. O yüzden aslında biraz biliyordum burayı.
Hı hı.
Derslerimi de denklik alabilmeme göre seçtim.
Tamam.
Bana em, İngilizce, tarih ve em, matematik zorunlu dediler denklik alabilmen için. O yüzden bu dersleri alıyorum. Ek olarak hukuk dersi alıyorum.
Hı hı.
Hukuk dersi Türkiye'de yok tabii ki lisede. Bu burada çok fazla ders seçeneğiniz var.
Evet.
E, mekanik, bilmiyorum, kuaförlük, böyle bir sürü dersler var Türkiye'de olmayan.
Öyle ona göre seçtim yani. Denkliğe göre seçtim aslında.
Şu an e, peki Kanada'da kaçıncı sınıfsın? Evet, Türkiye'de on ikiydin. Kanada'da kaçıncı sınıfsın?
Burada da on ikiyim.
Orada da on iki olarak devam ediyorsun.
Hı hı.
Tamam. Pekala. Okul hayatında evet öğretmenlerim yardımcı oluyor dedin.
Hı hı.
Dersler konusunda tamamıyla sınav ağırlıklı mı yoksa hani ödevler olabiliyor mu? Bu ödevleri nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Yani bir baskı var mı dersler konusunda?
Ee, şimdi şöyle, Türkiye'de mesela ben hani her dersin formatı aynıydı işte quiz, sınav, belirli şeyler vardı. Ee, burada hocadan hocaya o kadar fark ediyor ki mesela bir hoca derste telefon kullanabilirsiniz diyor, biri kullanamazsınız diyor.
Hı
Ee, biri yiyecek yemeye izin veriyor, biri vermiyor. Ders konusunda da e, de dersten derse göre değişiyor ama çoğu derste quiz oluyoruz, sınava da test diyorlar. Test gibi şeyler oluyoruz. Ee, ama burada ders içi etkinliğin çok önemli.
hı.
Yani ders içi katılımın, hocayla hani hocaya karşı davranışların çok fark ettiriyor aslında. Ee, ben hani yabancı öğrenci olduğum için e, böyle hukuk gibi derslerde biraz zorlanıyordum. Ama hocalar o kadar yardımcı ki yani hani mesela bir test alıyorsun, iyi bir şey yapamadım bir daha alabiliyorsun aynı testi. Ödevlerini geç versen
Bağlantıda biraz sorun var sanırım. Oraya, e, Selin, son cümleni tekrar etmeni rica edeceğim senden. Bağlantıda biraz sorun var sanırım. Anlayamadım.
ben yani mesela bir, bir testi yapamadınız bir daha alabiliyorsunuz. Hocalarınızdan hani ders ödevleri geç verseniz bile bazen çok sıkıntı olmuyor tabii ki çok önemli bir şey değilse.
Tamam.
Ama hani anlayışlılar.
Anlayışlılar. Peki birkaç soru var aşağılarda.
Bakayım hemen. Türkiye Üniversitesi.
Hı hı.
Ee, ben Türkiye'de üniversite sınavına gireceğim ama ben üniversite için yine yurt dışına gideceğim için çok hani
Türkiye'deki sınavı çok önemsemedik diyelim bu noktada.
evet.
Çünkü zaten yurt dışına gideceğiz, değil mi? Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili şunu söyleyeyim. Eğer Türkiye'de üniversiteye devam etmek istiyorsanız on ikinci sınıf biraz riskli olabilir. O yüzden on iki artı biri değerlendirmeniz sizin için çok daha sağlıklı olur. Ama ben üniversiteyi de yurt dışında okuyacağım diyorsanız evet on ikinci sınıf bu noktada mantıklı olabilir. Peki e, Selin, e, okulda aktiviteleriniz ne durumda? Yani katıldığın bir sosyal aktivite var mı içerisinde olduğun, çalışmasını yaptığın?
Em, şöyle yani çok yok. Ee, ama okul sürekli
Hı hı. Senin tercihin ama bu sanırım.
aynen. Ee, ben burada kısa bir süre olduğum için biraz da hani arkadaşlarıma yöneldim de.
Evet.
Em,
Biraz daha sosyal hayatı yaşamak.
aynen.
Keyfini.
Ee, Ama gördüğüm kadarıyla o kadar fazla şey var ki yani bir tek sporla bitmiyor. O kadar fazla şey var. Hani adını duymadığım şeylerin kulüpleri falan var önceden. Ee, bayağı eğlenceli ve okul sürekli bir şey düzenliyor. Her hafta bir şeyler oluyor okulda. Ee, mesela dün bizim on
Tamam. Yani aslında kendimizi geliştirmek. Evet, dinliyorum.
yani bizim dün on ikilerin e, kış balosu vardı mesela. Ee, öyle partimsi bir şey. Yani sürekli bir şeyler oluyor.
Tamam. Yani kendimizi geliştirmek istersek, yeni spor dallarına katılmak istersek ya da sanatsal faaliyetler yapmak istersek aslında bu konudaki avantajımız çok çok fazla.
Evet.
Yapıp yapmamak tamamıyla kişisel tercihimize kalıyor.
Evet.
Peki. Şimdi sen daha önce de bulunduğun için bu sene çok bir problem yaşadığını zannetmiyorum ama en azından önceki yıllara e, nazaran arkadaşlık edinme noktasında nasıldın? Yani senin mi bir adım atman gerekiyordu, onlar mı sana geliyorlardı? E, davranışların nasıl olmalı? Kanada'ya gidecek olan arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin?
Ee, şimdi şöyle, ben çok korkuyordum bu arkadaş meselesinde. Ee, özellikle ilk geldiğimde çok kişiyi tanımıyordum ama e, zaten gidilen yerlerde çok fazla yabancı öğrenci var. Bizim gibi çok fazla değişim öğrencisi var. Ee, onlar kendileri arkadaş oluyorlar ve hani seni de aralarına alıyorlar. İnsanlar gelip seninle konuşuyordu yani. Ben öyle bir şey yaşadım. Ama bazen de biraz senin şey olup konuşman gerekiyor. Ee, Kanadalılar aynen.
Biraz atak olmak lazım.
Kanadalılar biraz e, kendi içlerinde takılıyorlar aslında çünkü sen yabancı olduğun için ama gidip konuştuğunda, arkadaş olduğunda çok iyiler. Hatta şu an Kanadalı arkadaşımın evinde kalıyorum. Kendi evimde değilim. E, yani aslında çok sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum arkadaş konusunda. Ben yaşamadım yani o kadar çok.
Hı hı. Aile yanında yaşıyorum demiştin.
Aynen.
Peki bir yere gitmek istediğinde, yani şöyle, Türkiye'deki ailenle oradaki ailen, yani host ailen arasında bir fark var mı? Yani bir yere gitmek isterken izin istiyor musun? Yoksa kendi başıma hareket edeyim mi diyorsun? Bunlar nasıl gelişiyor?
Şimdi şöyle, host aileniz hani nereye gittiğini bilmesi gerekiyor. Nereye gittiğinizi her zaman bilmeleri gerekiyor. Ee, ama yani çok zaten çok bir şey <laughs> demiyorlar. Ben hani otobüse binip gidiyorum. E, ve sanırım yerleştirilen şehirler hep küçük şehirlere yerleştiriliyoruz.
Hı hı.
Hani güvenlik açısından. O yüzden ulaşım sistemi ve yurt dışına çok iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani bir sıkıntı olmuyor. Ya okul mesela zaten okula em, genellikle aileniz çok yakın oluyor.
Peki.
Yürü, yürüyerek falan gidiyorsunuz.
Hı hı. Tamam. Evet, peki senin anlatmak istediğin şeyler var mı bizlere? İşte şunu yaşamıştım, çok garip gelmişti. Ben böyle davranmıştım ama bu çok yanlışmış, böyle yapmam gerekiyormuş gibi tavsiyelerin ya da önerilerin var mı?
Ee, Bana şey çok garip gelmişti. Tabii ki biz de Türkiye'de işte teşekkürler, özür dilerim gibi kelimeleri kullanıyoruz ama burada çok fazla kullanıyorlar ve ben hani bazen kullanmıyordum ve hani böyle garip karşılıyorlar. Hani böyle refleks olmuş onlar için bunu söylemek.
Hı hı.
Ee, Otobüsten iner,
Sen Türkiye... Evet.
otobüsten inerken teşekkür ediyorlar otobüs sürücüsüne.
Çok nezaketliyiz. <laughs> Değil mi? Yani ne diyorduk? Aslında biz oryantasyon kamplarımızda da bundan bahsediyorduk öğrencilerimize. Hangi ülkeye giderseniz gidin arkadaşlar, sizi orada e, göz önünde tutacak olan şeyler tebessüm etmeniz, teşekkür etmeniz, lütfen demeniz. Bunlar çok önemli. Hangi ülkede olursanız olun. Yani Türkiye'de yaşıyor olsak da kendi içerimizde de aslında çok önemli bunlar. Ama yurt dışında bunlara sanki daha bir önem veriliyor ve çok daha fazla telaffuz ediliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Gülümsememizi eksik etmiyoruz. Teşekkürü ve lütfeni. Değil mi?
Evet, e, şey yazmışlar da e, değiş İngilizce oluyor.
Peki. Hı.
Yurt, ya şöyle yurt dışında sen her öğrenci hangi sınava giriyorsa sen de ona giriyorsun. Yani İngilizce oluyor sınavların.
Evet. Başka bakalım. Sınavları Türkçe olabiliyor mu? Farklı bir dille mi? Sınavları Türkçe olmuyor arkadaşlar. O zaman gitmenizin çok da bir... E... Hangi okuldaydın?
E, Tam duyamadım. Bağlantı sorunu oldu.
Türkiye, evet. Türkiye'de Denizli'den gittin. Yani Denizli'den Kanada'ya bir eğitim serüveni aslında. E, Denizli'de hangi okuldaydın?
E, ODTÜ'deydim.
ODTÜ'deydin değil mi? ODTÜ Geliştirme Vakfı özel okullarında.
Aynen, evet.
Evet. Tamam.
E,
Yani <laughs> evet.
yok siz söyleyin.
<laughs> Pekala. Evet, Selin de bizlere Kanada'dan katıldı. Kanada'da şu anda on ikinci sınıf öğrencisi Selin. Kısaca bahsetti eğitim sürecinden, ailesinden, oradaki yaşantısından bir dönemlik gitti. Bir önceki öğrencimiz Amerika'dan katılmıştı Ceylin ve Ceylin bir yıl, yani bir yıllık eğitim öğretim dönemi için gitti. Yani buradaki dönemsel e, seçenekler aslında sizlere bağlı. Bir dönemde tercih edebilirsiniz, tam bir yılda tercih edebilirsiniz. Bu sizin programınızla ilgili bir durum. Evet, son olarak yurt dışında eğitim almayı düşünen öğrencilere ne demek istiyorsun?
Ben em, korkunç düş hani bir şey olduğunu düşünüyordum kendim açısından. Ama bence kesin yapılmalı bir şey. Yani gidebiliyorsanız ben gitmenizi tercih ederim. Çünkü tavsiye ederim. Çünkü ben gerçekten çok fazla şey yani yaşadım. İyi olsun kötü olsun bir şeyler öğrendim. Hani hayat bakışınız değişiyor bence yani. Ve çok unutulmayacak şeyler öğreniyorsunuz.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederiz bizlere katıldığın için, bizlerle paylaştığın için bilgilerini. Sorular olan arkadaşlar dediğim gibi D M'den ulaşabilirler, yazabilirler. Biz de zevkle cevaplandırırız. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, görüşürüz.
Hoşça kal.